Ne yapacaksın şimdi?
<laughs> Ata bineceğim şimdi.
Hadi bin.
Hazırlanıyorum.
Göster hünerlerini Selimoş.
Bir binelim bakalım nedir durum.
Buraya gelip bize bir el sallarsınız.
Sallarız artık, hadi görüşürüz.
Hadi kolay gelsin.
Beyaz.
Gel kızım. Gel. Pembe burunlu. Bu nasıl tatlı bir kız. Oy güzel kız. Hadi bak.
Karizma ilk haline kırılsa. Bak şimdi duruyor. Adeta yapıyor.
Ah.
Telaşlanmıyor.
Al bakayım. Oy.
Dizgine Daha ne yapsın?
Oy. Oy prenses. Küçük ağızlı. Bu nasıl bir ağız ya? Bu nasıl bir ağız? Açıklar mısın? Bu nasıl tatlı bir küçük ağız?
Yarışa gireceğim ben, yarışa de.
Aa. Aa. Yarışa mı gireceksin sen?
Yarışım var hafta sonu sıcak.
Nerede?
Burada.
Hadi bakalım git, sinekler sinir etti çocuğu.
Ay bu şimdi bir şey değil. Ben çok sinirleniyorum yani. Hadi.
Şimdi annem ikinci atına biniyor. Çalışması bittikten sonra ahırlara geçeceğiz. Orada da size ahırlarda atların bakımıyla alakalı biraz bilgi vereceğim. Burası Kemer Country. Burada ata binmek isteyenler ders alabiliyor. Hocalar var. Kulüp hocası var. Özel hocalar var. Atınız varsa atınızla birlikte buraya üye olup hocayla birlikte çalışabiliyorsunuz. Bizim burada atlarımız var. Annem eğitmen. Öğrencileri ve atlarıyla birlikte annem her gün buraya geliyor. Her gün ata biniyor. Öğrencileri gelmezse de annem ata biniyor. O atlar her gün çalışmak zorunda. Sadece pazartesi günleri kulüpler genelde kapalı. Onun dışında her gün atlar çalışıyor. Neden çalışıyor? Çalışmadığı zamanlarda atlar sağlık problemi yaşayabiliyorlar. O yüzden her gün düzenli çalışmaları gerekiyor. Evet, burada bilen başka kızlar da var. Onlar da kadraja giriyor diye bir sormak istedim. Haber vermeden çekmek rahatsız olmasınlar diye. Şimdi annem biraz önce adeta yapıyordu. Şimdi süratliye geçti. Onu göstereyim. Bir süratli yapıyor. Dairede biniyor ata. Genelde önce adeta ile at ısındırılır. Sonrasında süratli başlar. Ondan sonra da dört nal. Genelde herkesin galop diye bildiği ama aslında dört nal. Şu an otur kalk yaparak hafif süratli yapıyor. Birazdan belki adi süratli yapar. Yine atın temposu aynı ama binicinin biniş şekli değişiyor. Evet, şu an adetaya geçti.
Ellerim kıl içinde. Ay, şu an fark ettim. Gelin beraber yıkamaya gidelim. Şimdi burası da soyunma odaları. Aşırı sıcak. Defne annemin öğrencisi. Şimdi o ata binecek. Hadi bakalım Defnuş. Şimdi atın çalışması bitti. At biraz rahatlasın diye kolunu gevşetiyor annem ki rahat rahat gezsin, gezinti. Merhaba. <laughs> Gel atını görelim. İçeri girmeyeyim ben. Bu da Defne'nin atı. Karisima. Bak. Bak bak bu güzelliğe bak bak. Bu da çok tatlı. Sineklerden sinir oluyorlar. Defne sen çalışınca sonra konuşuruz. Bütün atlarımız beyaz değil bu arada. 3 tanesi şu an beyaz ve onları gördüm.
Sağ baldırını bir tık arkaya itiyor. Onu yapmaması gerekiyor.
O neden?
İşte dizini sıktığı için.
Hayır, yani neden yapmaması gerekiyor? Sebep?
Dizini sıkmak zorunda kalıyor. Yani o zaman dengeyi dizden yukarıda buluyor. Yoksa tam topukta bulması gerekiyor.
Yani topuk basıp rahatlatması lazım.
Aynen, aynen.
Şimdi ben bunları biliyorum da siz bilmiyorsunuz diye soruyorum.
Defne, dizini rahatlatacağım, topuğunu bas.
Hoca olmak zor mu?
İki canlıyı bir araya getirmek çok zor. Ama geldiği zaman çok keyifli.
Ama iyi uyuyorlar. Şimdi hafta sonu yarış koşacak. Kaç koşacak?
Uyum sağladılar.
Kaç koşacak?
85-90 koşacak bu hafta. Eylül sonu da Türkiye Yeni Biniciler Türkiye Şampiyonası var.
Eylül sonu.
Evet.
Vallahi haberin var mı bundan gireceğinden?
Gireceğini biliyor da şampiyona hedefi bizim ilk senemiz. Hem tecrübe olsun diye giriyoruz. Kazanırsa da ne ala.
Şansı bence var.
Şansı olabilir. Heyecan yapmazsa
Hadi bakalım. Yani çok normal.
bir sonraki yıla hazırlık olmuş olur.
İlk senesinde.
Seneye de yeni binici olacak.
2 sene mi yeni?
2 sene yeni binici oluyor.
Sonra ne oluyor?
Sonra artık yaşı gereği ya yıldız oluyor ya da genç oluyor.
O zaman kaç koşuyor?
Yıldız olursa 1.15, 1.20 koşuyor. Genç olursa 1.20, 1.25 koşuyor.
Yükseliyor.
Bir genç yetişkin olursa 1.30, 1.35 koşuyor. Böyle yükseliyor. 5-10 santim.
1.30, 1.35 dediği de santim. Yani şu karşıda gördüğünüz engelin üstte yerden o üstteki sırrın en üst çizgisine kadar olan nokta.
135 santim.
Ama atıyorum şu karşıda gördüğümüz bir 90 santim falan herhalde değil mi Max?
Şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama 90 santim gibi bir engel var.
90.
At onu atlarken daha da yükseliyor.
Çok böyle. Çok baş parmaklar dizginde olacak ki atın ters kulaklarını göstersin. Bu içe içe. Dışa değil. Bak bu değil. Bu.
Ben nasıl yapıyorum anne? <laughs> Ellerimi göstersin. Bir tanesi. Bir tanesi çarpılıyor.
Nasıldı? Bir tane. Ha şöyle.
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 Bu da yanlış.
Hayır, geriye geriye. Biraz daha şöyle yapacağım.
Yapamıyorum işte.
Yapamıyor. Ben elimi yaparken şöyle elimi.
Sen yap.
Şöyle bir şey yapıyorum. Bir türlü düzeltemedik onu yıllardır.
Normal doğru el tutuşu bu. Baş parmaklar
Evet.
atın kulaklarını gösterecek. Bilekler rahat çalışacak. Bütün gücümüzle çekmiyoruz atı. Sadece önce parmak, bilek, dirsek ve omuz.
Ata binerken kaba kuvvet yok. Aslında dengeyle, oturuşla atı hızlandırıp yavaşlatıyoruz. Dizgin sadece yön vermek için.
Biraz sol dizgin Defne.
Şimdi Defne
Biraz sol baldırını da koy. Dışa doğru gitmesin. Yoldan çıkmak için ne yapıyorduk?
adi süratle yapıyor.
Dış yardımla çıkıyoruz yoldan. Evet.
Neyse, vlog çekerken Defne rahat edecek. Annem bağıramayacak çünkü. <laughs>
Yo, bağırmıyorum artık çünkü her şeyi güzel yapıyor. O safhayı
Neyse, Defne bunu izlerken en azından belki bir artısı olur bu vlogun. Neden at dışarı bakıyor? Niye düz gitmiyor?
tamamen aslında düz gidiyor şu anda.
Hayır, ben biliyorum neden de öyle anlat.
Çok çok içe baktırdığı için at arkasını savuruyor yola doğru.
Bilmiyormuşum gibi soruyorum sana. Hı.
Hafif dışa baktırıyorum ki arka sarıyı. Aslında bütün atı çalıştırmaya çalıştığımız şey önüne hiç işimiz yok. Hep arka bacaklarını çalıştırıyoruz.
Hı.
Atlar çünkü kedi gibi arkaya oturup atlamayı yapıyor. Arkalar güzel çalışıyorsa atlamayı da güzel yapıyor.
Aslında dizginler o dışa baktır, içe baktır dediğin şey de atı tek bir çizgiye toplamaya çalışıyoruz.
Aynen, aynen. Tek bir çizgide yürümesini sağlıyoruz.
Hı.
Yoksa arka sağ sol sağ sol yapıyor.
Çarpılıyor. Zor iş be.
Yani iki canlıyla zor ama hoca olsan da her zaman yerden bir hocaya ihtiyaç var. Yerden bir göze ihtiyaç var.
Evet.
Şu anda en yüksek seviye koşan biniciler dahi yurt dışında alttan bir hocaları var.
Evet. Evet, Defne geldi.
Evet.
Defne.
Defne ve Karisima.
<laughs> Nasıl gidiyor şu ana kadar? Bak, yorucu.
Yorucu gibi. Defne ve Karisima. Çok güzel yarış koşuyor Karisima.
Karisma uyuyor.
Değil mi kızım? Oy kuzum benim.
Değmez, değmez.
Şunları da görsünler de hep ısırıyor diye düşünürler ya abla.
Hayır, hiçbir şey. Ağzını, ağzı.
Isırmadığını görsünler.
Çok tatlılar.
Yer mi derler? Havlayın puf yapıyor ya.
Kızım.
Isıracak zannediyorlar.
Kızım.
Çok tüy döküyorsun ya.
Evet, hepsi tüy döküyor.
Evet.
Biz seviyorsun, elin bildiğin şey tüy.
Baksana tüy kalmadı dökülmekten sıcakta. Baksana yüzünü.
Ay. İlk geldiğinde de böyleydi bak işte o.
Evet.
Değil mi? Gri gibiydi.
Yaz değil mi?
Kızım.
Çok sıcak çok.
Çok sinek var.
Hadi bakayım biraz dört nallara başlayalım.
Evet.
Şurada bir iki tane atlayalım.
Girebiliyor muyum içeriye?
Girebilir.
Ayak değişti. Daha yavaş şimdi, kontrollü. Boş gidecek ama kontrol sende. Dizgin kullan şimdi, at gidiyor. Evet. Güzel.
Bu yaz fena geldi.
Bu yaz dün fenaydı yani. Gece de devam etti. Sabaha karşı başladı esmeye.
Aa, ben evde klimasız. Burası kulübümüz. Onu da gösterelim. Kemer Country Binicilik Kulübü. Şurası küçük bir çalışma sahası. Şu arka tarafta bir tane büyük var. Biraz önce kapalı maneji gördünüz. Buralar böyle ahırlar var. Şimdi bizim atlara doğru gidiyoruz yukarıya.
Hoş geldin abla.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Hoş.
İyiyim abla. Sen nasılsın yeğenim?
Defne nerede? Defne.
Defne burada.
Defne atın kolonunu alacağım. Bu taraftan çıkar kolonunu.
Hadi at. Çalış Defne.
At at eğerin üstüne at.
<laughs> Şimdi atın ayakları yıkayacak Mehmet abi.
Hadi bakayım götür ayaklarını da yıkasın.
Hadi yıka bakalım ayaklarını yıka. Terletmişsin Defne atı.
İşten geç geç geç.
Ya ben bu işleri yapmadım daha önce.
Tamam işte ilk defa deniyor.
Yapa yapa öğreniyorsun.
Evet şu an Defne de ilk defa atın ayağını yıkayacak.
Öğrenip yapmıyorsun. Yapa yapa öğreniyorsun.
Yıka işte. Fıskiye gibi tut.
Açtın mı tamamen?
Açtım.
Böyle yap bak böyle.
Fırçayı al. Arkanda fırça var.
Sık ucundan biraz sert tazyikli gelsin. Heh. Her çalışmadan sonra bu işlem atlara yapılıyor rahatlasınlar diye. Yazık size ya. Bu burun ne bu burun? Bu burun ne bu burun? Şimdi bizim atlar. Bu Golgondena. Kızım. Kızım. Oy benim küçük ağızlım benim. Küçük ağızlım benim. Bu çok tatlı. Bak bak. Alisa da burada. Kızım. Oy. Bu da kara kızımız. Kara kız. Bakalım diğeri Uprising. Oğlum. Uprising de burada. Ot yiyorlar. Aferin sana. Aferin sana. Bu da ayrı bir çılgın çocuk. Evet, diğeri de şu an yıkamada. Kızım dur.
Şimdi Defne'ye sizin için birkaç tane soru soracağım. Hayır, üstümü pislettim.
Hissetmedim.
<laughs> Şimdi Defne, kaç senedir ata biniyorsun?
Bu yıl 5 olacak.
Nereden aklına geldi de ata binmeye başladın?
Yani böyle dizilerden, filmlerden hani görüp öyle özendim. Öyle başladım binmeye.
Nerede başladın? Anne, sonra annemle de.
K9'da adım. Evet, sonra aynen ondan sonra.
Peki memnun musun şu an annemle çalışmaktan?
Öyle. Bazen kızıyor. <laughs> Ama genel olarak yani her zaman.
<laughs> Memnun.
Evet, memnunum, seviyorum.
Korkmuyor musun peki?
Yani ilk başlarda biraz korkuyordum ama hani hem kendi atımı aldıktan sonra hem de hani zaman geçtikçe yani bitmeye başladı yani. Şu an korkmuyorum.
Korku yok. Herkes binebilir mi sence ata?
Yani bence herkes binebilir. Yani çünkü zaman geçtikçe herkes alışıyor ve hani alışması kolay bir şey.
Yıkayalım bir yer.
Yıkayalım mı? Yıkamıştık biz.
Ayaklarını yıkadım o kadar.
Cüsünü yıkayalım.
Gel yıka. Gel biz burada devam edelim.
Biz buraya geçelim.
Şimdi ilk yarış koşmaya başladığındaki hissin neydi? Onu çok merak ediyorum.
Ben zaten önceden poniyle koşuyordum yarış ama hani o zaman çok hatırlamıyorum. O zaman küçüktüm ama ilk kendi atımla koşmaya başladığımda ya ilk yarış zaten çok çok ben farklı bir heyecan oluyor. İlk yarış çok güzeldi. Yani çok heyecanlı oluyor tabii ama hani zaten girdikten sonra maneje heyecanlanmaya fırsat kalmıyor yani.
Hayır.
Çünkü çok anlık bir şey, bir dakika bile sürmüyor bazen ve hani o bir dakika içinde zaten ne kadar heyecanlanabiliriz yani.
Evet. Şöyle oluyor. Manejde zamanı sıra bekliyorsun manejin dışında.
Evet, orası çok heyecanlı.
Orası çok heyecanlı. Kapı açılıyor, içeri giriyorsun.
Orası çok güzel. Bitiyor her şey orada.
Şalter iniyor. Asla hiçbir şey hatırlamıyorsun.
Evet.
Yani engelleri bile hatırlayamayacağını düşünürken aslında kendiliğinden böyle yarış bir anda bitiyor ama çok heyecanlı gerçekten, keyifli.
Evet, aynen. Evet, o bekleme kısmı çok heyecanlı.
Evet.
En heyecanlısı orası zaten.
Ama ben söylemiş bak şimdi ben en son ne zaman yarış koştum hatırlamıyorum.
Ay annem zaten.
Ama en çok özlediğim şey o kapıda bekleme anı. Aşırı keyifli o.
Evet, orası çok güzel ya.
Bir de kupa aldığın zamanki o seremoni <laughs> en güzeli oluyor.
Evet. <laughs> Evet, o çok güzel.
Kaç tane kupa aldın?
Bir tane aldım zaten, dört tane yarış koştum.
Kaç? 4 yarış koştun değil mi? Ben 5-6 tane koşmuştur ama her girdiği yarışta derece aldı dedim ama evet.
Evet. Evet, her girdiğimde aldım.
Şimdi bu hafta sonu yine yarış koşacak.
Evet.
Onu da vloglayacağım. Bir kupayı da hep beraber izleyeceğiz inşallah.
Evet. İnşallah sen de.
Kazasız belasız. Bugün ne? Çarşamba.
Evet.
Cumartesi pazar yarışı olacak.
Cumartesi pazar.
O kısmı da çekeceğim. Bir şey daha soracaktım sana. Bu spor için ne kadar süre harcıyorsun? Yani ne kadar bir emek, yani bütün gün atta mısın? Ne kadar bir efor harcaman gerekiyor, zaman harcaman gerekiyor bu spor yapmak için?
Yani şöyle ilk başlarda ben sadece hafta sonları biniyordum. Cumartesi, pazar. Bir yere kadar öyleydi. Yani şu son 1-2 yıl belki hani böyle hafta içleri gelmeye başladım. Onun dışında ben hep hafta sonları 2 gün biniyordum. Ve o zamanlar mesela geliyordum, bir saat biniyordum, hemen gidiyorduk. Hiç hani atlarla vakit geçirmiyordum. Direkt binip gidiyordum. Ama artık daha hani burada oturmaya, daha çok atlarla vakit geçirmeye başladım. Ve zaten hani atıma yakın olduğum için artık hafta içleri de binmeye gelebiliyorum. Ve hani böyle ne kadar sık binersek aslında o kadar iyi oluyor.
Evet, gelişim.
<laughs> Yani aynen.
Kilometre işi. Bir şey ne kadar kilometre, ne kadar emek harcarsan o kadar karşılığı da geliyor aslında.
Evet, aynen öyle.
Bir de atın, şimdi iki canlının yaptığı tek spor.
Evet. Evet, aynen.
Şimdi atınla olan o bağ da geliştikçe daha başka bir noktaya gidiyor.
Aynen.
Sizde de o çok güzel oldu. Karizmayla.
Evet, çok güzel ya şu an.
Atı çok güzel. Yani ben de aşığım ona.
Yıkanıyor.
<laughs> Şu an çok tatlı bir kısrağı var.
Dışarı.
O zaman teşekkür ediyoruz Defne.
Evet, bir şey değil.
Herkese önerir misin? Yapsınlar mı sporu?
Evet, ben herkese öneririm. Böyle ben stres atıyorum ya. Hani hem mesela okuldan geldikten sonra tatilde bile olsam böyle kafam dağılıyor. Yani hem mutlu oluyorum, stres atıyorum böyle. Hani çok rahatlatıcı bir şey. Çok güzel.
Evet, terapi merkezi gibi.
Herkesi at sahibi olmaya davet ediyoruz. <laughs>
Evet.
Evet, herkes gelsin.
Herkes gelsin, herkes atını alıp gelsin. Hoca burada, arkadaş burada, Mehmet abi burada, seyisimiz burada, atlarımıza çok güzel bakıyor.
Seyisler burada.
Teşekkür ederiz.
Ahırlar burada.
Pırıl pırıl yapıyor.
Bak.
Bu bir ekip işi bu arada. Yani sadece ben geleyim de hadi ata bineyim olmuyor. Sen, hocan, atın, seyisin, bunların hepsi bir bütün olduğunda başarı kaçınılmaz.
Geliyor. Evet.
İşte biz de minik kuşta onu görüyoruz. Hafta sonu yarışını izleteceğim size.
Bay bay.
Hocamız, hoca,
Bay bay.
Herkese bay bay.
öğrenci. Bay bay.
Mesela onları da göremedim.
Mehmet abi, en çok hangisini seviyorsun?
Hepsini seviyorum.
Hepsi. Çocuk gibi hangisini seçeceksin ki?
Hepsi birbirinden uysal bunların.
Evet, çok tatlı.
Dördü.
Hepsinin değişik karakter.
Şeker verelim.
Hepsi farklı.
En çok
Karizmayı yalnız Marcel ya.
Elden vermiyorduk ama
Marcel miydi?
Alisa mı?
verelim artık.
ver bir şey olmaz.
Karizma mı?
Şey.
Alisa, Alisa.
Alisa.
Evet.
Şeker yiyor.
O, ama şimdi daha iyi gördüm ben onu.
Atlar en çok ne yemeyi seviyor?
Eskiden daha kötüydü. Çok bastırıyorlardı
Daha mı kötü?
Yani hep her şeyi yiyorlar.
herhalde.
Ne veriyorsun? Ne veriyoruz atlara genelde onu söyle.
Biraz daha rahat şimdi.
Havuç, elma, maydanoz, başka evet
En son gördün mü dün yaparken?
Şeker, karpuz kabuğu.
şeker. Aynen karpuz kabuğu veriliyormuş. Hiç denemedim ama bir kere vereceğim karpuz kabuğu.
Çok güzel. Benim bir tane atım vardı. First set hatırlıyor musun Mehmet abi?
Onlar o zaman yok.
Onlar tabii.
Hatırlıyorum. Köfte ekmek yiyordu.
Sen şey hatırlıyor musun?
Çöplük.
Bombası.
Bombası hatırlamam mı? Bombası.
Bildin mi?
Bombası bilmeyen mi var?
Binmedim ben ona, biner miyim o deliye?
Koş koş altına. Altından.
Sıradaki yarışmacımız Firgan Deliormanlı. Atının adı Uprising, 50. sırada. Firgan Deliormanlı, atının adı Tongul Benan.
Sev sev o hiçbir şey ama çok sevdiriyor kendini. Elini uzat, o gelir bir şey vereceksin diye. Gel. Oy. Korkutup gidiyor. Zor. Gel. Gel kız. Gel. Oy. Büyük ben. En küçük atan. Bir de ortanca işte, o da Bosna'daki. Oy. Küçük çocuk. Bu en küçük ama en büyük. Çok büyük. Çok büyük. Yaramaz.
Bu bilmiyorum at.
Bugün de Edoş'la Kemer Country'ye yarışa geldik. Dede koştu. Onu izledik. Defne koştu. Onu izledik. 5. oldu.
Evet.
Hava çok sıcak. Sen bir şey söylemek istiyor musun? Beğendin mi bu kulübü?
Çok beğendim.
Çok beğendik burada kulübü.
Çok güzelmiş.
Çok güzel. Bak at geliyor, nasıl geliyor gördün mü? Dans ediyor.
Lena çok cool.
Çok cool. Ben onu seviyorum. Engel atlamadan daha güzel dresaj.
Seviyorum onu izlemek.
Dresajı değil mi? Çok güzel.
Evet.
Merhaba. Bak gidiyor yine bak.
Dans ederek gidiyor. Ben en çok bunu seviyorum. Eda, ben böyle engel atlama bugün dedenin yaptığı gibi seviyordum.
Hı hı.
Dresaj yarışlarına girmiştim. Türkiye ikincisi, İstanbul birincisi olmuştum. Hey gidi günlere, yaşlandık.
Oh.
Engel atlarken de Yıldızlar'da İstanbul birincisi olmuştum.
Oh. Ben de yine başlarsam dresaj yapmak istiyorum.
İstiyorsun. Dresaj mı?
Evet. Zor mu?
Herkes sevmiyor. Engel atlamak.
Evet, herkes benim arkadaşlarım ata biniyorlar, sevmiyorlar.
Buradan gidelim. Sevmiyor. Engel atlamadan daha zor. Çünkü atı dans ettiriyorsun ya, hep bir şey yapman lazım.
Evet. Evet.
Engel atlarken maniye gösteriyorsun.
Hı hı.
Sonra at gidip atlıyor.
Evet.
Yavaş. Ama dresaj yani çok zor. Engel atlamayı başlamadan önce de dresajı çok iyi yapıyor olman lazım ki engel atlarken işin kolaylaşsın.
Hı.
Ya aslında ata binmek hem kolay hem zor. Ama çok keyifli. İyi bir spor, güzel bir spor. İki canlının birlikte yaptığı tek spor. O yüzden keyifli. Cumartesiyi bitirdik. Yarın pazar izleriz herhalde. Belki Defne'ye. Onun çok keyifli oluyor. Dede bugün ne yaptı? Bugün şöyle bir şey oldu. Onu vlog çektim vlog ama neden o kadar çığlık kıyamet koptuğunu anlatalım. Şimdi normalde yağmur yok. Hava böyle. Ama bir anda yağmur yağmaya başladı ve sonra yarışı durdurdular yağmurdan dolayı. Ama koşmak isteyen varsa koşabilir dediler. Babam da tabii ki koştu. En çok yağmur yağan noktada koştu. Ve çok güzel koştu. O yüzden bütün tribün çığlık kıyamet.
Hı.
Ona o kadar alkış aldık. Öyle bizim ailede normal yok. <laughs> Özellikle at konusunda normal yok. Bu arada Eda, yani ben kısa değilim. Eda çok uzun.
Evet.
Onun yanında kendim psikolojim bozuluyor ama boyun kaç senin? 1.80 küsür var.
80 değil, 70.
O mümkün değil, ben 1.76'yım. Sen dayı kadarsın. 1.91 dayı. Sen 1.89 falansın.
Hayır.
Evet. Dayı 1.91. Sen dayıya yakınsın. Bunlara sorsam 1.50'ler. Yani ama bak, yani boya bak. Felaket.
Değilim.
Çok sıcak. Yandım. Evet, şimdi eve gidiyoruz. Elisa evde bizi bekliyor.
Bye bye.
Bugün pazar. İkinci gün yarışlarını izleyeceğiz. Defne koşmuş bugün 90 santimde birinci olmuş. Onu izleyemedik ama kupasının fotoğrafı var, onu paylaşacağım. Şuraya bir yere fotoğrafı paylaşacağım.
Şimdi babam koşacak. Golgondena'yla dün o yağmurda koştuğu atla onu çekerim, onu paylaşırız. Bu vlogda babamın yarışıyla birlikte son bulacak. Kızlarla beraber yarışı izleyeceğiz. Şimdilik çalışmayı izleyelim, ondan sonra parkurda yine birlikte oluruz. <laughs> Ay Elisa.
İkinci Pirgan Deliormanlı, atının adı Kongulena ve
Ata binmek çok keyifli. Emek veriyorsun, zaman harcıyorsun, maddi manevi bir süre harcıyorsun ve günün sonunda da ödülünü kupa kazanarak alıyorsun. O yüzden çok güzel bir şey. Bugünü de bu haftayı da yine bol dereceyle tamamladı Deliormanlı Eküri. Evet, bugünü de çektim. Yarışları da çektik. Atla ilgili aklınıza herhangi bir soru geldiğinde bana, oradan da anneme, asıl hoca annem, anneme ulaşabilirsiniz. Bu kadar. Bir sonraki vlogda görüşürüz.
Bye bye.